Bu videoda bir anime seslendirmeniyle Valorant oynuyorum ve aşırı etkileyici anlar yaşandı. Siz like'ınızı attıysanız hadi videoya geçelim. Selam Rui.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Kendini tanıt bakalım.
Adım Nilay. İki buçuk senedir dublajla uğraşıyorum amatör bir şekilde. Herhangi bir profesyonelliğe geçiş dönemim olmadı daha tam. on sekiz yaşındayım, o kadar.
Tamamdır Nilay. Hadi oynayalım. Şimdi Rui sana birkaç soru hazırladık. Birkaçı zor, birkaçı kolay. Öyle.
Okay, gönder gelsin. <chuckles>
Şimdi ilk soru, anime seslendirmeye neden başladın?
Sevdiğim bir anime karakteri vardı. Vardı değil, hâlâ çok seviyorum. O anime karakterinin yanına kendi karakterimi yapmak için seslendirme yapmaya başladım.
Rui, bana sevdiğin bir repliği yapar mısın?
Efendim? Bir zamanlar bir Bankai videomuz vardı bizim. Unohana diye bir karakterin repliğini yapmıştım. Yapayım mı?
Evet, evet lütfen.
Sayonara, sekai de tada hitori watashi o yorokobasete hito yo.
<laughs> Oğlum çok iyi lan.
Böyle bir replik.
Oğlum nasıl çıkıyor o ses lan? Zor bir soru geliyor, hazır mısın?
Gönder gelsin.
Bir anime karakteri olarak bir Valorant ajanı olsaydın hangi yeteneklere sahip olurdun?
Sanırım kan sanatı. Çok severim. Kan sanatına sahip olurdum ve kırmızı gözleri olan bir karakter olurdum.
Sanat. Niye kan?
Çünkü çok güzel geliyor bana.
Tamam tamam, korkuyorum ama olsun, tamam.
<chuckles> Çok tatlı geliyor bana.
Kan mı?
Evet.
Kanın görüntüsüdür umarım, tadı değildir.
Yani tadını çok bilemeyiz ama görüntüsü gerçekten beni çok tatmin ediyor.
<laughs> Çok bilemeyiz. Opsiyonel.
<chuckles>
Kırmızı gözlü karakterin ultisi ne olurdu?
Ultisi ne olurdu? Bak bunun üzerine düşündüm biliyor musun ben? Bütün takım karakterleri bir kan gölüne şey yapardı, batırırdı herhâlde. Ananı s Abo.
<laughs>
Abo <chuckles> Küfür etmek istememiştim. Ya ağzımdan kaçıyor. Yemin ederim. Bak bak Reyna'nın hareketlere bak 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 bak. Tipe bak tipe bak.
Aa, sakin ol, kulağım gidiyor. Seslendirme yaptığın en garip sahne neydi?
Kesinlikle Estet'in sahur videosu. İnanılmaz korkunç.
Bir dakika, şey mi?
Sahur tatlım.
Sahur diyen.
Evet, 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 evet.
O sen misin?
Allah evet.
Oha, ben onu kaç kez dinle... Pardon. Evet, güzeldi bayağı.
Sahur tatlım uyan.
Abi. Abi çok iyi.
İğrenç bir anı.
Oğlum ben onu o sen oha Ramazan'da dinliyordum. <laughs> Ben onu alarm yapmıştım oğlum sahur için.
Ya sen ciddi misin ya?
Evet.
Manyak mısın sen? Al bakayım şunu.
Abla sakin ol, abla sakin ol, abla sakin, abi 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 sakin.
Sikerim bak bu adamı. Yemin ediyorum sikerim bu adamı.
Kendini hangi anime kızına benzetiyorsun?
Sanırım Nana Osaki derdim.
Eli al ne istersen.
Abo!
Yapma. Ne? Ha? Lütfen. Hayır, hayır. Çözemezsin. Çözemezsin. Çözemezsin, yapma. Abi, oha nasıl lan? Ee, ne istiyorsun?
Eee, ne istiyorum? Güzel soru. Mağazamdaki Neptün mandalı alabilirsin.
Kaç V P?
<chuckles> <chuckles> bin yedi yüz küsur V P galiba.
Ebe ya öf ya yine battık ya.
<laughs>
Ben zaten çekilişi kendi cebimden yapıyorum.
Videoda da raconumuzu koyduk. Hadi herkes işine baksın.
Sahu.
Ya hayır.
<laughs> Hentai seslendirmenleri hakkındaki düşüncen nedir?
Öyle bir şey mi varmış ya?
Nasıl? Var işte.
Japon olanlardan mı bahsediyoruz, Türk olanlardan mı?
Japon.
Japonlar kendi işlerini yapıyorlar, para kazanıyorlar sonuç olarak.
İyi bir şey.
Yani iyi bir şeyden ziyade insanlar para kazanıyor bundan. Öyle düşün.
Şimdi uzun bir soru geliyor. Hazır mısın?
Gönder.
Bir anime karakteri olarak bir Valorant ajanını seslendirmen gerekseydi hangi ajanı seçerdin ve ona nasıl bir ses verirdin?
Kesinlikle Reyna.
Peki nasıl bir ses verirdin?
Kalpleri kulağımda çınlıyor. Bu şekilde söylerdim herhâlde.
Hı.
Reyna'ya benzemiyor aslında da benim tarzım da böyle olurdu.
Ya kendi sesini yapıyorsun zaten. Ölmüyorsun, ölmüyorsun.
Ah!
Teşekkür bile etmedi. Ben gidiyorum ya buradan.
Teşekkür ederim.
Ya yok git buradan ya.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Atlıyorum ben, öleceğim yeter ya. Sence hangi Valorant ajanı anime kızı olurdu?
Jett. Net Jett.
Niye Jett? Neon'a diyorlar abi daha çok.
Çünkü Jett aşırı böyle tatlı bir havaya sahip, aynı anime karakteri gibi.
Bence Neon daha çok anime kızı bu arada. Bildiğin yani anime kızının vücut bulmuş hali. Jett daha çok mahalle abisi gibi.
Jett'in o Asyalı şeyi, havası daha tatlı. Tam anime karakteri.
Yok abi maviş maviş tatlı Neon'a hiçbir şey değişmiyor.
İntikam vuruşu geliyor, bekle.
Amına ke vuruşu gelsin, intikam değil de.
Amına ke.
Peki sence benden seslendirmen olur mu?
Bilmem, bir replik yap bakayım.
Ya bilmiyorum ki replik. Bana bir replik söyle.
<chuckles> Ganbare ganbare senpai yap bakayım.
Hayır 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 hayır. Git buradan git buradan git.
<chuckles> Yap bakayım.
Adam adamlar sonra yoruma yazacak diyecek abi ne yapıyorsun ama.
Hayır, hayır, hayır. Yap bakayım.
Hayır bunu yapamam bunu yapamam. Başka replik ver ciddiyim.
Başka replik, bir düşünelim. O zaman Gojo'nun repliğini yap, tamam mı? Daijoubu desho. Datte kimi yowai mo.
Daijoubu deshu datte kimi yomai mı? Çok cringe oldu. Aa, aa, ölüyorum.
<laughs> Güzel, güzel. Kötü değil.
Şu an cringe'likten ölüyorum.
Helal. <gasps> Yeni Vandal.
Yeni bende adamı.
Ya gitti. Yeni Vandal'ımı geri istiyorum.
Aynen aynen.
Neptün Vandal'ımı alacak mısın lan? Söyle. Hesap soruyorum.
Sapma çok pahalı.
Hesap soruyorum. <chuckles> Hesap soruyorum dostum.
Hesap soruyorsun. Adamım hesap sorma bende.
Can var mı Sage? Sage can var mı?
Var.
Can at lan.
Lütfen de.
Can at!
Lütfen de.
Can atar mısın?
Ha. <laughs> Sesinin böyle olduğunu nasıl keşfettin ve keşfettikten sonra ne yaptın?
Sesimin böyle olduğunu aslında anime repliklerini yapa yapa keşfettim. Böyle olduktan sonra da ekiplere katılmak için başvuru yaptım sürekli.
Seslendirmen olmak isteyenlere en büyük tavsiyen nedir?
Aslında zor bir şey değil. Biraz diksiyon kurallarını öğrenip biraz da seslerini nasıl kullanacaklarını bilseler yeterli diye düşünüyorum.
Hemen yapıyorum. Yarın başlayayım mı?
<chuckles> Hayır. Başla. Ben yardımcı olurum sana.
Evet Rui, sorumuz bu kadar dostum. Başka soru yok.
Süper.
Ama son diyecek bir şeyim var.
Söyle bakalım.
Sahu.
Ya yet.